Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İleriye dörderli ritmik sayma. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Şimdi bir daha tekrar edelim. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Son bir kez daha tekrar edelim. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Şimdi de geriye dörderli sayalım. kırk, otuz altı, otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı, on iki, sekiz, dört. Tekrar edelim. kırk, otuz altı, otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı, on iki, sekiz, dört. Bir daha tekrar edelim. kırk, otuz altı, otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı, on iki, sekiz, dört.